Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir hastalıkla karşınızdayız. Bu gördüğünüz sinirli kedi, şimdi her an benim üstüme atlayabilir, şu anda göz gözeyiz.
Aynen, tanıştır hemen.
Tanıştıralım Wendy. Wendy yaklaşık bir yaş civarındayken kısırlaştırma operasyonu olmuş. Kendisi dişi bir kedi ve 2 yaş dolaylarında şu anda. Bak nasıl sinirleniyor. Ancak kısırlaştırma operasyonu sonrasında östrüs belirtileri, yani kızgınlık belirtileri ortadan yok olmamış. Hala sürekli evin içinde bir sürtünme halinde, klasik bir kedi pozisyonu vardır. Buraya koyarız onun fotoğrafını. O halde sürekli evin içinde gezerken videoları var. Belki hasta sahibinden bunları isteyebiliriz, onları da ekleyebiliriz.
Agresyonu da var bu arada.
Ve agresyonu var, agresif bir kedi. Ama aynı zamanda da korkak bir kedi. Sadece agresifliğinden de değil.
Aynen.
Hasta sahibimiz bizi YouTube üzerinden mi bulmuştu? Ya Instagram ya da YouTube. İkisinin sosyal medya aracılığıyla bizi bulmuş.
Aynen.
Ve Ankara'ya da taşınınca, normalde Zonguldak'talarmış değil mi?
Evet.
Ankara'ya da taşınınca hemen bize getirdi. İşte hocam ne gerekiyorsa yapalım. Biz artık çok yorulduk. Kendisi de çok yoruldu. Kilo alamıyor. Hem çok gergin bir kedi diye bize başvurdular. Sonra biz ne yaptık?
Biz ne yaptık? İlk muayeneye zaten sen şey yapmıştı, sana gelmişti.
Aynen. Evet. İlk ben baktım.
Aslanım hemen ilk muayenede zaten ultrason yapmış, röntgen yapmıştı.
Ultrason, röntgen,
Onda gerekli görüntüleri bulmuş aslında. Böbreğin arkasındaki kısımlarda bir anormallik olduğunu fark etmiş. Sonrasında daha sonra tekrar kontrol ettiğimizde ben de zaten bir miktar o bölgede dokuları gözlemledim röntgen sırasında.
AMH baktık.
Çünkü böbreğin pozisyonu da işte diğer organların pozisyonu da ona göre farklıydı. Sonrasında ne baktık? AMH baktık. Antimüllerian hormon.
Antimüllerial hormon. Evet.
Bu da ne oluyor? Hayvanımız kısırlaşmadığı takdirde bu hormon belli bir seviyenin üzerinde çıkıyor. Bu da bize kısırlaşmadığını veya işte hala bu seksüel aktivitesini devam ettirecek bir hormonal salınımı olduğunu gösteriyor.
Yani parça kalmış olabilir anlamına geliyor bu da dişiler için.
Aynen. Bu hastalığın ismi de ORS diye geçiyor. Ovarian Remnant Syndrome. ORS dediğimiz durumda yumurtalıkların bir kısmının orada kalmış olması, bu çoğunlukla üzerinden çok fazla vakit geçtiği zaman böbreğe, idrar kesesine, böbrekle idrar kesesinin arasındaki üretere bir yerlere yapışarak böyle hızlı bir şekilde büyüyor ve bolca östrojen salınımına sebebiyet veriyor. Bu da böyle kızgınlık belirtileri, agresyon yapıyor aslında.
Mazeretim var, asabiyim ben.
Çok şükür bu ufaklığın operasyondan öncesinde de yine tekrar röntgenini çektik, kontrol ettik. Bu arada röntgeni de yine koyarız. Yani çok fazla bir şey belli olmuyor ama burada röntgeni de görebilirsiniz. Sonrasında hemen hızlı bir şekilde bu çocuğu Wendy'yi operasyona aldık.
Wendy ya. <laughs> Deli Wendy.
Karnının altında şu küçük bir, şu an kaldırmayayım neyse
Gösterebilirsin. Biraz sonra gösteririz.
şu kadar falan bir operasyon kesisi vardı.
Gebertecek şimdi bizi.
Oradan iki böbreğin arkasında da ovaryum parçalarına rastladık. Sol tarafta çok küçük bir parçaydı. Onun fotoğrafları vardır büyük ihtimalle, hatırlıyorum değil mi? Var.
Neyi?
Sahibine atmıştık zaten. Hemen onları da buraya ben ekliyorum. Sol taraftan çıkan küçük parça, sağ yumurtalığın da tamamı ve bir kısmında rahminden bir parçası kalmış. O sağ yumurtalığın tamamı uzaklaştırıldı. Sol yumurtalıkta kalan parça uzaklaştırıldı. Ve sahibinin şu an söylediği şey, Wendy aşırı sakinleşti. Bizle beraber uyuyor. Akşamları geliyor üzerimize masaj yapıyor. Çok tatlı bir kedi oldu. Yani arada yine huysuzluğu oluyor ama kesinlikle eski Wendy değil diyorlar ve daha bu bir haftalık süreç. Bu hormonların vücuttan atılması, normal düzeylere gelmesi hemen hemen 15 günü falan buluyor. O yüzden bundan sonraki süreçte daha da tatlı bir kedi olacak. Normalde şöyle sevmeyi bırak, 3-4 kişi zor müdahale ediyorlarmış kliniklerde. Kimse tutamıyormuş Wendy'yi. Çok huysuzmuş.
Çok saçma değil mi?
Aynen, biraz önce biz dikişlerini aldık. Herhangi bir sorun çıkartmadı. Bir kişi mi tuttu? İki kişi tuttu.
İki kişi tuttu.
Ben de hızlıca dikişlerimizi aldım. Biraz bazı yerlerde söylendi, sesi yükseldi ama yani öyle bizde bir parçalamaya çalışmadı, ortalığı yıkmadı.
Şu anda da sakinleşti.
Çok çok iyi durumda. Şu an zaten aynen sakinleşti. Yakalıktan dolayı birazcık stres oluyor, ondan dolayı.
Ya şimdi bir de bilmediği bir ortam arkadaşlar. İşte yani kendinizi düşünün. Bu kadar küçük bir canlısınız. Biri sizi sürekli alıyor sağdan sola, sağdan sola.
Evet.
Ne olduğu belli değil, ne yaptığımız belli değil sonuç olarak. O yüzden gergin, haklı olarak.
Evet. Başka o zaman?
Yani bu noktada önemli olan şey
Aynen. Tavsiyeleri de bulunalım.
tavsiyelerde bulunalım, evet. Hayvanlarınızı kısırlaştırın bir an önce.
Evet.
Ve güvendiğiniz hekimlere, güvendiğiniz yerlerde kısırlaştırma işlemini yaptırın. Sonrasında da
Ve mümkünse yani hekiminize yine danışın. Hayvanınızı sol taraftan yandan mı?
yok.
Yandan tercih edilebilir, karnının altından tercih edilebilir. Biz genelde karnının altını tercih ediyoruz. Çünkü bu çok daha sağlıklı, yurt dışında da uygulanan bir yöntem. Çünkü her iki yumurtalığa da eşit mesafe uzaklıkta ve ikisine de çok daha rahatlıkla ulaşılabiliyor. Ama sol taraftan açıldığı zaman bu biraz daha eski bir yöntem. Yine yapan hekimlerimiz var, bu şekilde devam ediyor. Fakat sol taraftan açıldığı zaman sağ yumurtalığa ulaşma ihtimalimiz biraz daha zorlanılıyor. Bundan dolayı oradan parça kopup kalabiliyor. Hayvanın bazen dokuları kızgınlıktan kaynaklı ya da farklı sebeplerden gevrek olabiliyor. Böyle çektiğimiz zaman rahmi kopuyor, yumurtalık içeride kalıyor. Sonrasında onu bulması zaten çok büyük problem. Bu şekilde problemlere yol açabiliyor. O yüzden bu konuda deneyimli yerleri tercih etmek önemli. Böyle bir parça operasyonun gidişatı ile ilgili hekiminizden zaten bilgi alabilirsiniz. Böyle herhangi bir durum varsa işte takip edilmesi gereken size söylerler. Operasyonu şöyle geçti, böyle zorluydu veya işte normal geçti, iki yumurtalık da tamamen uzaklaştırıldı şeklinde. Bunları da kendiniz bir fikir sahibi olursunuz. Bunların haricinde kısırlaştırma zaten zor bir operasyon değil. Daha önce sürekli bahsettik. Kedilerde de yani bir haftalık iyileşme süreciyle beraber hızlı bir şekilde toparlıyor. Tabii bu biraz yara hattının büyüklüğüne, hayvanın genel durumuna da bağlı. Mesela bu çocuk birazcık huysuz. Tamam ya dur şuraya gel. Gel tamam tamam.
Tamam Wendy. Gel, gel çocuğum, gel çocuğum.
Karnın altını göstereceksin.
Karnının altını birazcık göstereyim dedim ama çok da şey yapmıyor. Neyse göstermeyelim. Utandı herhalde.
<laughs> Benim karnım, benim bedenim, benim kararlarım.
Evet, tamam. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Kendine de kızıyor.
Aynen kendi kendine sinirleniyor. Bunları bu arada ben operasyon olduğu gün Instagram'dan paylaşmıştım. Instagram'dan yine bizi takip ederseniz böyle bilgilere daha önce ulaşabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz.
Hemen benden şöyle sağından solundan kutuları gördünüz. Oradan bizi takip edin. Yine sizin hastalığınızla ilgili kendi evdeki ya da sokakta baktığınız kedilerle köpeklerle ilgili böyle bir problem varsa, işte kısırlaştıktan sonra hala kızgınlık belirtisi gösterdiğini düşünüyorsanız bununla ilgili hekimlerinize mutlaka danışın. Çünkü ihmal edilmesi gereken
İhmal edilmemesi.
bunlar ihmal edilmemesi gereken konulardan. Bu dediğim gibi bahsettiğim durumlar ben de şu an çok daha erken müdahale edildiği için ben iki parçayı da çok temiz olarak gördüm. Herhangi bir yere yapışmamıştı. Hızlı bir şekilde uzaklaştırdık. Normal bir kısırlaştırma operasyonu kadar sürdü süresi ama daha önce ben hatırlıyorum, daha önce çalıştığımız büyük hastanelerde de gördüm. Bu yapışmalar çok daha ileri seviyelerde olabiliyor. İdrar kesesine yapışıyor. İdrar kesesinin bir kısmını almak zorunda kalıyoruz. Veyahut da üretere yapışmış oluyor. O kitleyi uzaklaştırırken üreter bağlantısını yitirdiği için, koptuğu için böbreğin tamamını alınması gerekebiliyor. Bu tarz durumları gördüm ben açıkçası. O yüzden bunları hiçbir şekilde ihmal etmeyin. Hayvanlarınızı mutlaka kısırlaştırın. Eğer kısırlaştırdıktan sonra da böyle problemleri varsa onları da ihmal etmeden hekiminize danışın.
Yes.
Bizi izlemeye devam edin. Başka bir şeyimiz var mı?
Hayır.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Yine çekilmesini istediğiniz içeriklerimiz varsa yazmıyorsunuz ama yazarsanız yorumlarda onları da çekecek oluruz. Ben kendim yorum yapmaya devam ediyorum. Yorum yapanlara buradan bu arada teşekkür ediyorum bizi destekleri için.
Annem.
Aynen. Aslanımın annesi çok bolca destekliyor. Onu görüyoruz sıklıkla yorumlarda. Onlarca yine destekleyenler sıklıkla.
Şıklıkla.
İşte.
Şıklıkla.
Burada arkadaşlar böyle heyecandan hızlı hızlı anlatmaya çalışırken bazen dilim sürüşüyor. Yapacak bir şey yok.
Sürüşüyor.
Kusura bakmayın. Var mı başka aktarmak istediğim bir şey?
Hayır.
O zaman hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Güle güle.
Hoşça kalın.